Hani sizin ilahlarınız? Hani taptıklarınız? Hani taptıklarınız? Hayır, hani Allah'ın dışında, hani dışında, Allah dışında. dışında. Hani çağırdıklarınız. Kadir hani şöyle buyurdu dedi. Ürünüm nerede benden yardım isteyeceğim? Karada, denizde nerede olsa yetişirim imdadına. Hani kendilerinden fayda, hani fayda ve, zarar ve zarar bekledikleriniz. Ve zarar bekledikleriniz. bekledikleriniz. Hani hastalandığınızda hani şifa umduklarınız. Hani, şefaatlerini, hani bekledikleriniz. şefaatlerini bekledikleriniz. Hani onlar neredeler? Hani onlar neredeler? bir şey yapsınlar bir bakalım, şey, bir şey. şey. Benim, benim, şey. Bu benim bu benim bu bir tanesini yapsınlar. <laughs>

Gösterin bakalım bana. Allah'ın dışında taptıklarınız ne yaratmışlar dedi Allah Azze ve Celle. Hadi onların yarattıklarını da gösterin bakalım. Burada da Allah aynı uslubu kullandı onlara. Geceyi gündüzü, gündüzü geceyin içerisine sokan benim. Ayı ve güneşi bir yörüngede hareket ettiren benim. İnsanların bütün yaptıklarından haberdar olan benim. Ve hak olan ilah da benim. İbadet edilmesi gereken benim. Kanunlarına boyun eğilmesi gereken benim. İndirdiği kitaba tabi olması gereken benim. Gönderdiği peygamberlere iman edilmesi gereken benim. Çünkü ben el hak olan Allah'ım ve benden sadır olan her şeyde el haktır ve haktır kendisine tabi olmaya hak sahibi olan. Hani size ilahlarınız Hani taptıklarınız, Hani Allah'ın dışında çağırdıklarınız? Hani kendilerinden fayda ve zarar bekledikleriniz? Hani hastalandığınızda şifa umduklarınız? Hani şefaatlerini bekledikleriniz? Hani onlar neredeler? Hani onlar neredeler? bir şey yapsınlar bir bakalım, şey bakalım, bir şey. şey. Benim, Benim, şey. Bu Benim bu yaptıklarım, bu bir tanesini yapsın <laughs> الناس ضرب مثل فاستمعوا له، الله مِثَالٍ لدي الله مثالاً مِثَالٍ إن الذين تدعون من دون الله ليلٍ، غبابًا، ودجلًا، الله يبارك فيكم، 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 الله وَلَا يُجْتَمَعُوا لَهُ له الله الله وَاِيْ <laughs> şeyen, Şayet sinek onlardan bir şey çalacak olsa, sineğin onlardan çaldığını kurtaramazlar dahi. دَعُفَ Çağıran da çağırılan da bu çağrı karşısında zayıf düşmüştür dedi Allah Azze ve Celle. Hadi bakalım, dağları yaratmasınlar, gökleri yaratmasınlar, yerleri yaratmasınlar. Bir tane sinek yaratsınlar sinek. Bir tane sinek yaratsınlar. Yaratabiliyorlar mı? Yaratamıyorlar. Yaratamıyorlar. Geçtik ondan. Allah'ın yarattığı sinek onların üzerine konduğunda sineği def etsinler. Def edebiliyorlar mı? Def edebilmiyorlar. Öyleyse onlar batıl varlıklardır. Onlarda güç olduğunu iddia ediyorsunuz. Fakat onlar güçsüz varlıklardır. Onların şefaatçi olduğuna inanıyorsunuz. Fakat onların kendilerine dahi faydaları yoktur. Sineyi dahi kendilerinden def edemiyorlar. <laughs> Ey insanlar düşünmez misiniz? <laughs> Ey insanlar akletmez misiniz? <laughs> Ey insanlar teslim olmaz mısınız? <laughs> Ey insanlar Allah'a boyun bükmez misiniz? Zalike bi enne huvel hak. İşte böyle. Hak olan Allah'tır. <laughs> Ve enne ma min dûnihil batil. Ve Allah'ın dışında dua ettikleri batıldır. İşte böyledir kardeşlerim. Allah el-hak olduğu için Allah'tan gelen her şey haktır Allah'ın dışında insanların ittiba ettiği Allah'ın dışında insanların dua ettiği Allah'ın dışında insanların fayda ve zarar umdukları Bunlar Allah'tan bir meşruiyet almadıklarından ötürü bunlar batıldırlar kardeşlerim Allah Azze ve Celle böyle söylüyor ve en Allahahu Aliykebiir ve en yüce olan Allah'tır ve en büyük olan Allah'tır. Ey müşrikler size sorulduğu zaman en büyük kimdir? Allah'tır diyorsunuz. Öyleyse niye onun dışındaki varlıklardan korkuyorsunuz? Ey müşrikler size en yüce olan kimdir? En yüce olan Allah'tır diyorsunuz. En yüce olan Allah'sa niye Allah'ın dışındaki varlıkların hayat programlarına yöneliyor? Onların hayat programlarını alıyorsunuz. Gidin sorun. Sokaklara çıkın. Alın elinize bir mikrofon. Ya da akrabalarınızı oturtun karşınıza sorun onlara. Allah mı büyüktür, partiler mi büyüktür? Size Allah büyüktür diyecekler. Sorun onlara Allah mı yücedir, sizin bakanlarınız, başkanlarınız mı yücedir? Size Allah daha yücedir diyecekler. Niçin o zaman Allah'ı dinlemiyorsunuz da Allah'tan küçük olduğunu itiraf ettiğiniz bu varlıkları dinliyorsunuz? Akıl yok mu sizde? Niçin Allah'tan korkmuyorsunuz da Allah'tan küçük olduğunu kabul ettiğiniz bu varlıkların size bir zarar dokundurmasından korkuyorsunuz? Hani Allah en büyüktü? Hani Allah en yüceydi? Hani hiç kimse Allah'a zarar veremezdi? Hani her şey ve herkes Allah'ın mülküydü? Hani bunları ikrar ediyordunuz? Bunları ağzınızla ikrar ediyorsanız eğer Allah el hak olandır. Allah'ın dışında kalanlar batıl batıl olandır.